Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle yeniden sizlerleyim. Herkesin sevimlisi Kalp Yarası dizisinin yakışıklı oyuncularından olan Gökhan Alkan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntülerden sizler için video hazırladım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Gökhan Alkan'ın özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalıma geçip izleyebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.